Biraz Matematik sayfasından herkese selam. Herkese biraz matematik öğretmeye devam. Arkadaşlar bugün matematiğe nasıl çalışmalıyız? Ee, yıl sonuna kadar nasıl ilerlemem gerekiyor? Bununla ilgili konuşacağız. Şimdi arkadaşlar çıkmış soruların tablosunu e, açtım ben. Buradan e, sizlere hangi konular üzerinde düşmem gerektiğini söylemek daha kolay olacak, olacağını düşündüğüm için bu şekilde açtım. Bu tablo e, zaten önceki videolarda da var. Burada arkadaşlar çıkmış soruların hani şeylerinden ziyade, adet sayılarından ziyade şöyle konu bazlı konuşacağız bugün. Arkadaşlar matematikte bir kere şöyle bir durum var. E, matematikte hem aynı anda hocayı dinleyip hem aynı anda yazmak biraz zordur. O yüzden arkadaşlar benim nacizane tavsiyem şudur genelde. Kesinlikle derste sadece ve sadece hocayı dinleyip sadece önemli yerlere not almanız yönündedir. Yani şey yapmadığınız, e, hocayı aynı anda dinleyip hem de yazmaya çalışmak, ikisini aynı anda yapmak e, ne oluyor? Burada e, beyninizi ne yapmış oluyorsunuz? Parçalamış oluyorsunuz. E, tek bir noktada, tek bir kanalda ilerlemek çok benim, yani benim açımdan, şahsi görüşüm tabii ki bu, E, daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü tek bir kanaldan ilerlediğiniz zaman, tek bir şekilde tek bir şeye odaklandığınız zaman, e, beyin tek bir yere odaklandığı zaman çok daha fazla şey öğrenme e, kapasitesine sahiptir arkadaşlar. Diğer türlü e, siz hem hocayı dinliyorsunuz, hem ö- ö- özel olan notları tutmaya çalışıyorsunuz. İşte kendinize özel gördüğünüz yerleri tutmaya çalışıyorsunuz. İşte matematiği Türkçeleştirmeye çalışan arkadaşlarım var. Yanına tek tek Türkçe yazanlar var. E, bir yandan çözümleri yazıyorsun. Bir yandan hocayı dinlemeye çalışıyorsun. E, bir yandan hoca tahtayı silecek diye bir hızlı hızlı yazmaya çalışıyorsun falan. Yani odaklanma konusunda sıkıntı yaşıyorsunuz. O yüzden e, hani ufak notlar tutup e, burada arkadaşlar tamamıyla hocayı dinleyip daha sonra e, işte artık videodan mı çalışıyorsunuz, online ders mi alıyorsunuz veya işte e, dershaneye gidip yüzde eğitim mi alıyorsunuz onu bilmiyorum. Bu noktada hocayı dinleyip eve gittikten sonra veya yalnız kaldığınız zaman acaba o konuyu kendiniz çözebiliyor musunuz? Aynı soruları. Yani çözümlerin resmini çekebilirsin mesela. Kenarda defterinde durur, işte telefonunda durur. Resmini çekersin, kenarda kalır. Defterini alırsın veya testini alırsın. Çözmeye çalışırsın. Çözemediğin yerde çözümlere bakarsın telefondan veya işte e, başka bir yere yazdıysan da, e, onu temize geçirecek şekilde bir daha kendini çözmeye çalışırsın. Bu şekilde arkadaşlar ne olur? Kendinizin hem ne kadar öğrendiğini görmüş, ne kadar öğrendiğinizi görmüş olursunuz. Diğer türlü tahtaya bakıp da hani bir şeyleri not almak sadece fiziksel bir alışkanlık. Sadece fiziksel bir çalışma. Orada beyin çalışmıyor arkadaşlar. Siz düşünme yeteneğinizi kullanmıyorsunuz. Bir şeyler yapmıyorsunuz. Yani orada e, tamam orada X'i hoca karşıya attı. Her iki tarafı ikiye böldü. Her iki tarafa beş ekledi falan. Ama ya bunu sen otomatikman sadece ne yapmış oluyorsun? Yazıcının yaptığı işlemi yapıyorsun. Yazıcı ne yapıyor? Makine yazıyor. Sen de makineleşiyorsun. Orada yazıyorsun. Konuyla öğren konuyla ilgili öğrendiğin senin hiçbir şey yok aslında.
Yani o, yani öğrendiğim şeyler tabii ki vardır ama ee, çok cüzi miktardadır. O yüzden sizin ne yapılması gerekir? El, el alışkanlığınızın olması gerekir. Yani bu şeye benziyor. YouTube'dan bütün gün otur, cerrahi müdahaleleri izle, ameliyatları izle. Ondan sonra kalk ertesi gün hastaneye git. Ondan sonra de ki ben cerrah oldum. Ben artık bu ameliyatı yapabilirim. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. El alışkanlığının kesinlikle olması gerekiyor. Yani e, bütün gün YouTube'da bir video izleyip de mesela ressam olan bir arkadaşınız var mı? Yok tabii ki de. O el alışkanlığının, o el pratikliğinin olması gerekiyor. Matematik de böyle bir şeydir arkadaşlar. El alışkanlığının olması gerekir. Daha çok aslında zihin alışkanlığının olması gerekir. E, zihin jimnastiğinin olması gerekir. O yüzden ne yapacağız? Bol bol jimnastik yapacağız. Bol bol soru çözeceğiz. Ama bakın en önemli yere geldim. Soru çözme tekniğiniz çok yanlış. Nasıl yanlış? Bu sadece matematik için geçerli değil arkadaşlar. Yani hazırlandığınız sınav, işte K P S S sınavı mı, D G S sınavı mı, ALES sınavı mı artık neyse. Ee, sadece matematiğe çalışmıyorsunuz. İşte bunun Türkçesi de var. Efendime söyleyeyim bunun işte tarihi de var, coğrafyası da var vesaire vesaire. Arkadaşlar bu derslere çalışırken şunu yapıyorsunuz. Mesela atıyorum matematikte totalde toplamda kaç tane konu var arkadaşlar? Toplamda otuz üç tane konu var. Şu şekilde denklemlerden başlayarak şöyle gittik. Nereye kadar geldik? Sayısal mantığa kadar geldik. otuz üç tane konu var şu şekilde. Şimdi bugün ben denklemleri anlatıyorum. Bu hafta diyelim. Adam bu hafta denklemlere çalışıyor. Denklemlerle ilgili bir sonraki haftaya kadar bütün soruları çözüyor. Yanlış. Neden biliyor musun? Bak şimdi bu hafta denklemlere çalıştım. Haftaya ben pozitif negatif tek çifti anlattım. Haftaya bütün hafta boyunca adam pozitif negatif tek çifti çalışıyor. Üçüncü hafta gidiyor. Bütün hafta ardışık sayılara çalışıyor. Dördüncü hafta aritmetik dizi. Beşinci hafta full faktöriyel çalışıyor. Altıncı hafta sayıyı çözümleme çalışıyor. Yedinci hafta bölme çalışıyor. Böyle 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 gidiyor. En son otuz üçüncü haftaya geliyorum. otuz üçüncü haftada sayısal mantığı anlatıyorum ve dersler bitiyor. Adam bana geliyor, ne diyor? Hocam diyor ben diyor ilk konuları unuttum diyor. Baba unutursun tabii. Yani en son otuz üç hafta önce sen denklemlere çalıştın. E ne oldu? E önceki konular uçtu gitti. Te, pozitif negatif sayılar. otuz iki hafta önce anlattım ben sana. otuz bir hafta önce anlattım ardışık sayıları. otuz hafta önce anlattım sana aritmetik dizi toplamını. Arkadaşlar kendinizi her zaman güncel tutmak zorundasınız. Yani ee, insanız son-, sonuçta unutkan bir yapımız var. E, sinirler kendini yenileyemediği için bir şeyler devamlı ne oluyor? Beynimizden gidiyor, uçuyor. E, matematik zaten en nankör derslerden biridir. E, bir şeyleri o yüzden unutmamak için şunu yapmak lazım.
Bu hafta denklemleri mi anlattım sana? Tamam, denklemlerle ilgili soru çöz ama elindeki bütün kaynakları da bitirme. Yani elinde tekrar edebileceğin sorular da kalsın. Git başka derse çalış, başka bir şeye çalış. Atıyorum e, nereye kadar geldik? OBEB OKEK'e kadar geldik. Atıyorum on bir tane konu anlattım ben sana. Arkadaşlar günlük herkesin bir e, soru çözme limiti vardır. Yani bugün sabah kalkarım, ben derim ki kendimi iyi hissediyorum. E, o yüzden bugün ben matematikten elli tane soru çözeceğim. Arkadaşlar elli tane soru çözecekseniz bunu parçalayın. Nasıl parçalayın? Şöyle parçalayın. Sizin matematikte şu anda geldiğiniz yere kadar toplamda on bir tane konum var. on tane mi konu var? on tane olsun hadi. Bugün elli tane soru çözecekseniz şunu yapmayın. Ee, oturayım bütün gün okek çalışayım. Bütün gün işte asal çarpanları. Bunu yapma. Ne yap biliyor musun? Bak tekrar ediyorum. on tane konum var. E, elli tane soru mu çözeceksin bugün? Kendi hedefin bu mu? Bunun, bunu şu şekilde yap. elliyi ona böl. on tane konu olduğu için. Her konudan beş soru çöz. Denklemden beş soru çöz. Tek çift, negatiften beş soru çöz. Ardışıktan beş soru çöz. Aritmetik dizi toplamından beş, faktöriyelden beş, sayı çözümleme beş, bölme bölünebilme. Abi bak ne yaptın? Bugün on bir tane konuyu tekrar ettin. Farkında mısın? Müthiş bir şey. Yani senin e, bunu her gün düzenli olarak yapman demek, senin bu konuları kesinlikle unutmaman demektir. Kendini hep güncel tutman demektir. Tamam mı? E, atıyorum bugün kendini kötü mü hissettin? yirmi tane mi soru çözeceksin? yirmi tane soru çözeceksen elinde on tane konum var. İkişer tane çöz. Ama hepsinden çöz. Herkes şunu yapıyor. Kitabı alıyor eline. Oo, o testi bitireceğim. Yani niye bitiriyorsun ki? Ya o test bitmeyince şey mi oluyor? Yani bir sonraki sayfayı çevirdiğin zaman biri cetvelle eline mi vuruyor yani? Bir sonraki teste niye geçmiyorsun? Bir sonraki konuya niye geçmiyorsun? İlla o testi sonuna kadar getirmek zorunda mısın? Hayır değilsin. Böyle bir şey yok. üç soru bu testten, geç bir sonraki teste, üç soru öteki testten, geç öteki teste, üç tane soru oradan. Yani böyle olunca kendini ne yapıyorsun? Güncel tutuyorsun abi. Senin yıl sonuna kadar denklemleri, o ilk konuları işte faktöriyeldir, çarpanları ayırmadır, bilmem nedir vesaire bu konuları yıl sonuna kadar unutma şansın var mı güzel kardeşim? Yok. Bu sadece matematik için geçerli değil arkadaşlar. Bütün derslerde bunu yaparsanız sizler için çok çok faydalı olacağına inanıyorum. Aslında yaptığım şey ne biliyor musun? Geldiğim yere kadar konu tarama testi gibi bir şey yapıyorsun. Öyle değil mi? Deneme yapıyorsun. Atıyorum ee, nereye kadar geldin? Oran orantıya kadar geldin. Oran orantıya kadar elinde kaç tane konu var? on sekiz tane konu var. Bugün güzel kardeşim kendini iyi hissettin. Ne olacak? Bugün atıyorum e, yetmiş iki tane soru çözeceksin. Ne yapalım? O zaman her bir konudan dörder tane soru çözelim. Bitti, tertemiz. Ne yaptım abi? on sekiz tane konu tekrar ettim matematikte.
Unutulur mu sence yıl sonuna kadar? Asla unutulmaz. Hele ki konular arttığı zaman artık, şimdi mesela e, sayısal mantığa kadar geldiniz arkadaşlar. Sayısal mantığa kadar geldiğiniz zaman toplamda otuz üç tane konu var. Yıl sonunda geldik sayısal mantığa otuz üçe geldik. Yani günlük bir soru bile çözsen otuz üç tane konu var. otuz üç konuyu tekrar etmiş olursun. Bu da ne demektir biliyor musun? Bildiğin bir tane matematik denemesi çözmek demektir. Matematikte K P S S'de görüyorsun. Tabloda var zaten burada. Toplamda kaç tane soru geliyor? yirmi altı tane soru geliyor. otuz üç tane konudan birer tane soru çözdüğün zaman ve sürede tutarak çözersen bunu muazzam olur. Ee, ne olur? Sen bildiğin deneme yapmış olursun. Her konudan bir tane soru çıkacak şekilde deneme yapmış olursun. Yıl sonuna kadar bunu yap, başarısız olma ihtimalin yok. Yok yani. İhtimal yok. Sadece tekrar ediyorum, matematik için geçerli değil arkadaşlar. Tarihte de bunu yapın, coğrafyada da bunu yapın, vatandaşlıkta da bunu yapın. Ee, efendime söyleyeyim işte neye çalışıyorsanız yani. Bu edebiyat da olur, alan dersiniz de olur, eğitim bilimleri de olur, fizik olur, kimya olur. Neyse arkadaşlar, dediğim şekilde çalışırsanız başarıyı elde etmeniz, e, elde etmemeniz imkansız. Tamam. Söyleyeceklerim bu kadar. Ee, çok da başka yapabileceğiniz ekstra bir şey var mı? Yok. Ha, ekstra ne olur? Çözülmekte, matematik sorularını çözmekte zorlanıyorsanız çözümlü kitapları tercih ederseniz sizler için daha faydalı olur. En azından takıldığın yerde çözüme bakarsın veya e, çözümlü videoları olan soru bankaları falan var. Kare kod şeklinde okutulan. Onların yani ne yaparsınız? Videolarından izleyip o şekilde iyice konuyu e, kendinize yedirene kadar o şekilde izleyebilirsiniz. Çözümlerini o şekilde takip edebilirsiniz arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Bizleri izleyin, izletin, takipte kalın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.